Evet, yirmi yedi Mayıs günü köyden herkese selamun aleyküm. Bugün hava güzel. Köyün çayını bitirdim Allah'a şükür. Aşılama da tutmuş, on numara beş yıldız. Çay burası bitti. Rotamız İmrut. Şöyle aşağı doğru bir gidelim bakayım. Köyümüzden çekimler yapalım. Köye hasret kalanlar. İyi olur inşallah. Bu da köyümün ilkokul ve ortaokulu. Öğrenci olmadığı için kapalı tabii ki. Kısa zamanlı çekim bu kadar yeter. Herkese hayırlı günler.